Arkadaşlar, Suriye'nin başkenti Şam'dan hepinize selamlar.
Bir şey.
Siz neyin dedikodusunu yapıyorsunuz?
Görünmüyor ki abi.
Ha?
Ay, ay yakalandık ay.
Ay, yakalandık. Evet, bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Gerçekten Türkiye'nin çok merakla beklediği, aslında benim de inanılmaz merakla burada özellikle fazla fazla gün kalıp beklediğim ve hatta kendisine tesbih aldığım Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ'ı çok bekledik. Peki herkes bana soruyor, Ümit Özdağ neden Suriye'ye gelemedi? Ümit Özdağ'ın yanındaki gazeteciler, geleceğini açıklayan gazeteciler İsmail Saymaz, Murat Ağırel, Nevşin Mengü zaten açıklamamıştı ama zaten biliyorsunuz savaşın savaş uzmanı olduğu için gerek yok. O kendisi bir savaş tanrıçası.
Savaş öyle bir şey değil Fatih'ciğim bir kere.
Savaş tanrıçası, savaş eksperi. Ee, hatta neredeyse on senedir burada olan Deniz Büstaniye de influencer dedi kendisi, gazeteci Deniz Büstaniye. Bodrum'daki villasından. <laughs> Evet arkadaşlar, gülmeyin. Gülmeyin, savaş ciddi bir şeydir.
Doğru. Öyle bir şey değil.
Das Krieg ist <laughs> diye böyle. Adam da bugün niye bağırıyor manyak diye. Evet. Ee, yaklaşır mısınız birazcık? Deniz Büstani Bey, ne oldu da? Şöyle, oturun isterseniz, rahat rahat oturun ya.
Oturalım abi.
Lütfen oturun. Kendi evinizmiş gibi.
Ben şöyle oturayım abi.
Oo, kraliyet. Evet, ne oldu da Ümit Özdağ Suriye'ye gelemedi? Mesela e, İlay Hanım geldi. Beraber çekimler de yaptık. Ümit Özdağ neden gelemedi?
Ya şimdi biliyorsunuz Ümit Hoca buraya geleceğinde bir turist gibi geleceğini söyledi. Bize de bunu aktardı. Biz de kendisine işte Kemal
Turist gibi geleceğini söylemekten öte turist gibi gelmek zorunda zaten yani.
turist olarak, turist olarak geleceğim dedi.
Benim gibi. Çünkü başka türlü almıyorlar zaten.
Yani e, siyasi görüşmeler olmadıkça almıyorlar tabii ki. E, şimdi kendisi söyleyince de işte Kemal'le de aynısını e, iletmişti. E, bir turizm ajantasıyla bağlantılarını kurduk ve kendilerinin sekiz kişi bize bildirildi. Gazetecilerle beraber gelecek kişi sayısı. Tabii hepsine turistik vizeler alındı. Fakat biliyorsunuz Ümit Bey'in vizesi o bilinirliliğinden kaynaklı ve Türkiye'de hani o vizeler çıktıktan sonra e, yapmış olduğu açıklamalardan dolayı sanki siyasi bir heyetmiş e, izlenimi verdiği için de Suriye e, seyahat ajantasına Suriye'deki göç idaresi şunu bildiriyor. E, siyasi olarak geldiğini söylüyor. Siyasi olarak gelecekse Suriye'deki siyasi partilerle ilişki kurarak gelmek zorunda. E, bunun vizesi turistik vize değil diyerek Ümit Bey'inkini iptal etti ama heyetin diğer geri kalanlarını iptal etmedi.
Evet. İsmail Saymaz, Murat, Murat Ağırel, onlar neden gelmediler?
Hiçbirini iptal etmediler. Onlara sormak lazım çünkü bilmiyoruz.
Ha okey, bilmiyorsunuz. Diğer
Şöyle de bir şey vardı. Ümit Bey'in iptal edilme sebeplerinden diğeri ise pasaportun diplomatik olması. Yani e, kamu hizmet pasaportu.
Ümit Özdağ'ın pasaportu, yeşil pasaportu nasıl?
Kamu, kamu, kamu hizmet pasaportuymuş.
Orada ne demek?
Gri pasaport olması.
Ne?
Gri pasaport.
Gri ya da yeşil herhalde sanıyorum.
Ha, ha beni okey.
Yani diplomatik pasaport. Rengini tam bilmiyorum. Belki siyah siyah.
Bordo olması gerekiyor yani.
Normalde bordo pasaportla gelmesi gerekiyordu.
Benim geldiğim gibi basit vatandaş pasaportu.
Evet.
E, Ümit Özdağ'ın bu pasaportu yok mu?
Yani bir tane pasaportu varmış kendisinin söylediğine göre.
Alabiliyor mu? Ha, okey.
Yani bura, burada da bunu bilmedikleri için e, turizm firması vizesini çıkartırken Ümit Hoca'nın yani diplomatik mi normal pasaport mu olduğunu onlar da bilemediler.
Okey. Bir de ilk oluyor bu sonuçta yani. İlay Hanım o zaman düz bordo
Bordo
Evet, normal
pasaportla geldi.
pasaportla geldi.
Evet.
pasaportuyla geldi.
Yani o reddedildikten sonra geri kalan heyetin de aslında bu pasaportlarının bordo olması gerektiğini bildirmiştik.
Hı hı.
Ee, sanıyorum yani gelmeye çalışan oldu işte bugün ama şöyle bir kişi ya üçe kadar düştü.
Şu anda gelen var mı heyetten?
Gazeteciler bir şekilde vazgeçmişler. Bize de hiç haber vermediler. Ya son gün bize haber verdiler.
Gazeteciler zaten Lübnan'a bile gelmemiş.
Ha.
Türkiye'de kalmışlar. Ee, Zafer Partisi'nden bir heyet geliyordu. Genel Başkan Yardımcıları.
Biz biz on yedi kişi falan bekliyorduk bu arada böyle. on beş, on altı, on yedi.
Evet.
Yine bana kaldınız arkadaşlar, görüyor musunuz? Üçümüze kaldınız. Atos, Ortos, Aramis. <laughs>
Yani işte ondan sonra diğer gelecek olan Zafer Partisi heyetindeki genel başkan yardımcılarının da e, diplomatik pasaportu ve e, yeşil pasaportu vardı.
Sen tutsana abi şey. Şöyle onu çek.
Ya o sebeple onlar da giriş yapamadı maalesef. Genel başkan yardımcılarından bir kişinin sadece bordo pasaportu vardı. E, o ise gelmekten vazgeçti. Ya o sebeple Zafer Partisi heyeti de gelemedi ya da gelmedi diyelim. O sebepten dolayı.
Bir siyasi parti atıyorum mesela Suriye Komünist Partisi var mı yani?
Var.
Atıyorum. Attım yani Suriye Liberal Partisi diyelim. Ha yani o ondan davet alsa
Herhangi bir parti. Ondan davet alması, davet alsa ya da gelme talebinde bulunsa zaten buradaki partiler e, kabul ediyor o ziyaret şeylerini.
tabii ki. Evet, bir de öyle deneyelim o zaman.
Ya Doğu Perinçek bile yaptı yani.
Ben Ümit Özdağ'ın Doğu Perinçek bile derken Doğu Perinçek nasıl yani bile?
Yani Vatan Partisi'ni bu...
Sen koskoca Maoist lidere nasıl bir bile dersin?
<laughs>
Birazcık haksızlık yaptın abi.
Ha?
Öyle mi diyorsun?
Hat
Evet.
Abi binde on binde bir oy alan bir partiden bahsediyorum o yüzden.
on binde bir onun hacmi yeter, hacmi.
Doğru söylüyorsun.
Yani kendisi arkasında bir buçuk milyar Çin.
Oo.
Ve en az
Abi bu yorumu sana bırakıyorum.
O zaman ben şey söyleyelim, bizim <laughs> mottomuzu söylüyorum.
<laughs>
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
koyduğun her şey yapar Doğu Perinçek.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün, sevgin de var. <laughs>
Doğu Perinçek buraya geldi mi bu arada cidden?
Geldi geldi.
Ne zaman geldi?
on üçte yani iki bin on
Mikrofon alır mısın?
iki bin on üç.
üçte pardon iki bin on üçte Ulusal Kanal geldi.
Abi adam
iki bin on beşte geldi.
adam her yerde ya.
Tabii canım. Kuzey Kore, Suriye gidilir.
Her yerde. Kuzey Kore, Suriye. Özellikle şey ülkeleri mi seçiyor şey yaparken?
Sol bloğu ülke.
Ha?
Sol.
Ha şey <laughs> Batı dünyasıyla
Komünist.
Ben Batı dünyasıyla kavgadan ziyade bizim ulaşamayacağımız yerleri seçiyor ki hani ben orada çok güçlüyüm dediğimizde öyle onu ortaya çıkaramayalım diye.
kavgalı ülkeleri seçiyor. <laughs>
<laughs>
Ya beni, beni çekmeyin şu muhabbete, çok komik ya.
Ben size Doğu Perinçek'te bir anımı anlatayım.
Doğu Perinçek'te adın anın mı var?
Evet abi. Ya ben bu arada yani tanımıyorum kendisini. Ee, uçaktayım. <coughs> Dalaman'dan İstanbul'a uçacağım. Doğu Perinçek bir baktım karşıdan geliyor böyle.
Hı hı.
Ben ortada oturuyorum. Doğu, Doğu, sağımda da Japon turistler var abi. Tamam, ben Japon olduklarını anlıyorum yani doğal olarak. Doğu Perinçek de Çinli, Çinci ya, hani Maocu ya kendisi. Hani o, o uzak doğu uzmanı olarak hemen havasını atayım dedi etrafa. Biz ona bakıyoruz ya şimdi Doğu Perinçek'e. <laughs> Japon turistlere gitti şey yaptı. Ni hao dedi, tamam mı?
<laughs> Çince selam.
Çince merhaba dedi. <laughs> Tamam. Japon turistler buna bakıyor, bu bayağı gururlu böyle işte diyor. Hani ben Çinliyi gözünden tanırım. Koskoca yani yüz yılın Mao'cusuyum diye. Sonra böyle gururlu bir şekilde oturdu. sıfır nokta sıfır bir oyunu yine aldı.
Bu arada bu arada yani bir Japon'a sen Çinlisin demek çok büyük hakaret <laughs> yani.
Tabii tabii.
Çok iyi biliyorsun.
<laughs> Yani ni hao dedi adamlara ya gidip şey diye. Her neyse o zaman böyle ben e, Ümit Özdağ'ın umuyorum tekrar gelmesini ve Suriye'yi, çünkü biz ne kadar videolar çeksek, şey yapsak da Ümit Özdağ'ın birçok e, bizden daha fazla etkisi, sansasyonel etkisi olacağını düşünüyorum sosyal medya üzerinde. Biz burada birçok yerinde Suriye Devleti'nin kontrolündeki yerlerde savaşın olmadığını gösterdik. Ama Ümit Özdağ'ın çok daha ses getireceğini düşünüyorum. Onun için ben tekrar e, bir şekilde gelmesinin faydalı olacağını düşünüyorum tekrardan.
Ben de eğer yani turistik olarak gelmek istediği takdirde
Ben de eğer turistik olarak gelebilir.
ben de eğer turistik olarak, çünkü siyasi olarak bir gücüm yok. Turistik olarak gelmek istediği takdirde onunla beraber yani tüm Suriye'yi de gezmeye hazırım yani. Başka bir ülkede oynasam bile takımımdan izin alıp yine de gelirim.
Ama çok keyifli olurdu be. Ya ben o kadar üzüldüm ki.
Tabii inanılmaz. Ben de çok üzüldüm ya.
Çünkü yani Ümit Özdağ bekliyordum. Hatta böyle geyik oldu işte Fatih Koparan'la Ümit Özdağ'ın Suriye'de buluşacak olması Çok geyik bir olay diye böyle hani düşünsene ya. <laughs> Gidiyorsun Ümit Özdağ Suriye'de el sıkışıyorsun falan.
Evet. Evet. Yani arkalarında da iki on boyumla ben yürüyorum yani.
Evet.
Çok tuhaf yani tuhaf bir üçlü olurdu yani <laughs> o şekilde.
Evet. Çok enteresan. Enteresan bir grup olacaktı. Özellikle İsmail Saymaz, Murat Ağırel'in gelmesi de çok iyi olurdu.
Ya bu arada ben de şunu söyleyeyim Fatih abi.
Onların da milyonlarca takipçileri var. Çok etkililer sosyal medyada.
Ya ben burada iki buçuk yıldır falan buraya girip çıkıyorum. Son bir yıldır burada yaşıyorum. Ve sesimi duyurmaya çok mücadele ediyorum yani. Daha çok kitlelere ulaşmaya uğraşıyorum. Ee, yani Murat Ağırel'le İsmail Saymaz'ın buraya gelmesini, geleceğini duyduğumda çok mutlu oldum. Yani gelme, tabii milyonlarca takipçi ve yani bilinen gazeteciler aynı zamanda.
Evet, tabii milyonlarca takipçileri var. Evet, bizim anlatmak istediğimiz, anlattığımız şeyleri onlar da sonuçta onaylayacaklardı. <laughs> Yani bizim biz gördüğümüzü aktarıyoruz YouTube kanalımızda.
Hem
Onlar da görecek.
tabii onlar da görecekti, bir de bir gazeteci gözüyle aktaracaktı Türkiye'deki insanlara.
Yani evet. Evet. Evet, evet. Tabii ki.
Umarım ilerleyen zamanda tekrardan gelmek isterler.
Evet.
Diğer gazeteciler de gelmek isterler. Ben bu konuda elimden geldiğince yardımcı olmak isterim.
Evet. Bu arada gerçekten gelmek isteyen gazeteciler, e, turist olarak bu arada, gazeteci olarak şu anda problem var yani.
Gazeteci.
<laughs> Gazeteci.
Şöyle söyleyeyim, gazeteci olarak da gelebilirler, siyasi olarak da gelebilirler. Ama en hızlı geliş yolu da kesinlikle turistik yoldan gelmek.
Evet.
Bunu da söyleyelim.
İki günde vizesi çıkıyor çünkü.
Evet, hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Suriye'de bir problem yok. Gelebilirsiniz turist olarak. Korkacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Deniz Büstani, Kemal Cembulat ve El Fatih Koparan, El Fatih Koparan, Muvaffak El Mustakil, yallah yallah.
Kemal Cumbulat, Fatih Koparan, Muvaffak. Yallah, ayva.
El Şişko, El neydi? El
El Abu Şişman El Doveri. Seni de unutmuyorum.